Bir sonbahar gecesi, yürüyorum çamurlu yollarda. Ellerim cebimde, eğilmiş başım önümde. Yağmur dineli saatler oldu ama yaşlar var hala gözlerimde. Yoksa, yoksa ben ağlıyor muyum? Bırakın yakamı hatıralar, sizi unutmak istiyorum. Şu karanlık sokaklarda gecenin bu vakti ne arıyorum? Kaybettim seni ben, kaybettim. Neden bunu kabullenemiyorum? Bir sonbahar gecesi, yürüyorum karanlıklar içinde. Buz gibi rüzgar titretiyor bedenimi. Hiç sevmem şu sonbaharı. Her düşen yaprakta sen varsın. Sen, sen ve yine sen. Nefret ediyorum her şeyden. Aldılar diye seni benden. Suçluyorum bir kendimi, bir kaderimi. Hiç sevmem şu sonbahar mevsimini. Hatıralarını, cama vuran rüzgarını, çamurlu yollarını. Gözümü yumsam kulaklarımda çınlar rüzgarın sesi. Ah bitti, ha bitecek, öldü ölecek derken sıklaşır o hatıraların nefesi. Belirir gözümün önünde o karanlık yollar. O vefasızım şimdi sarıyorken seni başka kollar. Hep, hep hesap soruyor bana her sonbaharda hatıralar.